Ne geri zekalısın ya.
Ne?
Ne diyorsun lan benim avrada sen?
Ne dedi duy?
Ya bu
Aa gitti, gelecek şimdi. Amına koyayım, maça Tayyip geldi.
Spike'a hücum. Kaç ruh gerekiyorsa gereksin Lucia.
Ne dedi ben duyamadım.
Benim avrada niye sövdün reis?
Bunlar neden siz adamlar ya?
Benim adım ne biliyor musun Tayyip?
Evet.
Adım Tayyip, soyadım Çakar.
Benim adım Tayyip.
Ne görecekler ki?
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Birleştirince Tayyip'e Çakar oluyor.
Gözlerini
Yani anladım.
Reyna indi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bunu aldım.
Bu eli al.
Aldım.
İstediğin tırnakları yaptıracaktım.
Tayyip abi.
Reis'e dikkat gençler.
Evet.
Yoksa güme gidersiniz.
Ne dediler bana?
Arkandayım.
Tayyip abi. Onları Silivri'ye gönder.
Tayyip, Babasının oğlu.
Tayyip dede!
Bomba dostum yolda.
Av başladı.
Bomba!
Ultim hazır.
Amına koyayım, o nasıl maç?
Tayyip dede.
Sizin be şahsiyetinizi, şah damarınızı.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Anladım.
Gözlerini kapatalım.
Orada.
Yakar.
<laughs> Mini mini bir kuş donmuştu.
Dolduruyorum.
Pencereme konmuştu. Aldım onu.
Geldi geldi adam geldi.
Engelli misin?
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Ortada düşman var. Orada. Dolduruyorum.
Tayyip dede.
Dinleyelim seni, söyle.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Bu, bu Phoenix aşkım içinde. Phoenix geldi, öbürü Phoenix, aferin be. İşte biz mükemmel. Manita mı lazım, suç ortağı lazım be.
Aldım. Çek çek.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ötsün diye pıy pıy ederken.
Kurban olurum kız sana.
Başkan bir sike yaramıyor amına koyayım.
Ellerim bomboş kaldı.
Özür diliyorum.
Pıy pıy ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Ellerimin bomboş kalma nedeni Tayyip. Çünkü her şey
Niye?
Orada.
olsun.
Ne görecekler ki?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Böcek.
Amına.
Nasıl amına koyayım ya?
Başka? Ultim hazır.
Solunda Phoenix'im hayatım geldi lan.
Hayır abi,
Ultiden çıktı kız vursana.
Sesin çok yüksek çıkıyor.
Başkanım hadi. Hayır hayır buralar hepimizin hayır.
Az önce Tayyip ülkenin vergilerini çaldı gibi bir de benim kilimi çaldı.
Başkanıma bak.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Tayyip mi çaldı?
Tayyip'in çalmadığı şey mi var amına koyayım?
Bir düşman
Oğlum amına koyayım. Hapse gireceğiz hepimiz. Hani Tayla yeni tanıştık amına koyayım.
Şerefsiz çocuk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha başkanım.
Manita manita içeride içeride içeride.
Hadi hadi hadi.
Ne bağırıyorsunuz bana?
Hadi.
Bağırmayın lan karıyı siz.
Patladı patladı.
Büyük çözüyor.
Hadi biraz hareket.
Öldü.
Ne gerizekalısın ya?
Ulti niye açtın amına koyayım?
Bunlar çürük.
Tayyip baba ayıp oluyor ama.
Baba Alırım aşağı.
Son sayı.
Ben kaçar.
Biz Emine'yi sevelim amına koyayım.
Haddini bil haddini. Bilmezsen haddini bu millet patlatır enseni.
Benim hatun nerede?
Bir adım bile atamazlar.
Aşkım ben seni koruyacağım.
Pırpır ederken canlandı.
Hadi hadi.
Gözlerini
Ellerim bomboş kaldı.
Biri gitti. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Çanta yolda.
Phoenix neden beni yaktı? Aşkım ben zaten yanıyorum sana.
Arkada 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 arkada.
Ultim hazır.
Amına koyayım bomba atma.
Ben de annemin ayağının altını öpmeye kalktığım zaman anneciğim de bana
Aldım orası çocuğunu devam.
Bir düşman kaldı.
ayağının altını öptürmek istemezdi.
Ayak mayak ne diyorsun amına
Ayak deme, ayak deme,
Tehlikeli
Çünkü bizim buna ihtiyacımız var.
ayak deme.
Hepinize sevgilerimi,
Aldım onları rahat olun.
Savunucular kazandı.
saygılarımı
Tayyip baba
Benim hatuna yazar.
kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla.
Sen de siktir git.